Merhaba arkadaşlar, BitCosar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Pandemi dönemi Hindistan'ın kripto yatırımcıları topluluğunda büyük bir büyüme ve bunun sonucunda yerel Hint borsalarında büyük ticaret hacmini gördü. Bu, çoğu kripto para biriminin geçen yıl muazzam yükselişler gerçekleştirmesiyle birlikte daha da çok körüklendi. Şu anda endüstri tahminleri on beş yirmi milyon kripto yatırımcısının Hindistan'da yaşadığını söylüyor. Ek olarak toplam kripto varlıkları kabaca dört yüz milyar Hindistan rupisidir. Bu para yaklaşık olarak beş milyar üç yüz yetmiş milyon dolara tekabül etmektedir. Bitcoin ve Ethereum gibi merkezi olmayan kripto para birimlerinin dijital bir rupi ile yan yana tam operasyonlara izin verip vermeyeceği veya hükümetin Çin'in kararlarına ayak uydurup kitlesel kabulün önünü açmak için onları tamamen yasaklayıp yasaklayamayacağı hala belirsiz. Zaten özel kripto para birimlerini yasaklamak için bir yasa tasarısının gündemde olduğu söyleniyor. Ancak rapora göre istisnalar var. Hindistan Merkez Bankası tarafından ihraç edilecek ve blok zinciri ile ilgili teknolojiler kullanılarak inşa edilecek Hindistan'ın dijital rupisi Merkez Bankası dijital para birimleri kategorisine girecek, yani tüm dijital rupilerin kontrolü ve yönetimi yalnızca Hindistan devletine ait olacak. Hindistan iki bin yirmi ikide dijital rupisini piyasaya sürmeye hazırlanıyor ve bu da onu Merkez Bankası dijital para birimlerine girişen onuncu ülke yapıyor. iki bin yirmi iki birlik bütçesine dahil edilen açıklama ülkenin Maliye Bakanı Nirmala Sitharaman tarafından yapıldı. Parlamentoda konuşan Sitharaman, Merkez Bankası dijital para biriminin tanıtımının dijital ekonomiye muazzam bir destek sağlayacağını açıkladı. Ayrıca Sitharaman, dijital para birimi ayrıca daha verimli ve daha ucuz bir para birimi yönetim sistemine yol açacaktır dedi. Maliye Bakanı ayrıca hükümetin özel kripto şirketlerinden elde edilen kazançlardan elde edilen geliri azaltma çabasının bir parçası olarak kripto işlemlerinden elde edilen tüm kazançlar için yüzde otuz vergi önerdi. Hindistan'ı dijitalleştirmeye yönelik uzun vadeli hedef ve büyüyen dijital para birimi ekosistemi Hindistan hükümetinin dijital bir rupi dalgalanması kararının iki ana itici gücüdür. Ancak ülke tüm finans sektörünü kontrol etme ve bundan maksimum kazanç elde etme arayışında hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Twitter'daki birkaç özel kripto para birimi ihraççısı ve yatırımcısı bu olayı kripto para biriminin ayırt edici özellikleri olan ademi merkeziyetçiliği ve özgürlüğü boğma girişimi olarak gördüğü için kınadı. Hindistan son on yılda kripto şirketlerinde bir artış gördü. Ayrıca dokuz nokta altı milyon insanın iki bin yirmi birde dolandırıcılık sitelerine akın etmesiyle dolandırıcılıklarda bir artış gördü. Ülke dolandırıcılık amaçlı kripto işlemlerinde yüz altmış iki milyon doların üzerinde bir kayba ev sahipliği yaptı. Know Your Customer'ın zorunlu tutulacağı ve bu sayede planlanan vergi oranının yüzde otuz olacağı netleşmiş oldu.
Ancak işin arka planında daha başka durumlar söz konusu. Bir vergi ve danışmanlık firması olan A K M Global'in ortağı Amit Maheshwari, Reuters'a verdiği demeçte yüz rupilik bir kar elde ettiyseniz o zaman yüzde otuz vergi dilimi artı ek ücret ve kesinti dahil toplam vergi çıkışı yaklaşık kırk iki rupi olacaktır dedi. Kripto para borsası olan WazirX'in C E O'su Nikhil Shetty, bu gelişmenin bankalar için herhangi bir belirsizliği ortadan kaldırmasını ve kripto endüstrisine finansal hizmet sunabilmelerini umuyoruz dedi. Hindistan Merkez Bankası finansal istikrarsızlığa neden olabileceği gerekçesiyle özel kripto para birimleri hakkında ciddi endişeler dile getirdi. Sonuç olarak birkaç banka kripto firmalarıyla bağlarını kopardı. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.